Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Roblox'ta Polis Simulator diye bir tane oyun buldum. Onu çekeceğiz arkadaşlar. Bunu oyn- onu oynayacağız. Bu videoda da arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri de tüm şeklini açarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Evet, oyunumuz da böyle. Polis Simulator. Ben arkama yanıma bir tane polis aldım.
Bende iki tane polis var.
Utku da yanında arkadaşlar. Fight on. Bana vuruyorlar.
Bence
Ya sen ne biçim polissin?
onlar düşman. Abi onlara tıklayacaksın.
Dur dur.
Tıkladığında ateş edecek polisler.
Other fight off off.
Ama mesela ben tıkladım.
Bu ne lan, ne yapmışlar bana?
Abi o, o askerlere tıkla.
Hayır. Aha. Aa dur.
Askerleri tıklayınca polis,
Neredesin? Aa, hapise koydu. Tamam gel sen. Gel sen buraya.
ben savaştırıyorum.
Kardeş gelsene. Ne sanırım Utku. Evet. Arkadaşlar bildirimleri tüm şeklini açarsanız bizi de çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar.
Bildirimler.
Bu ne, upgrades'lar varmış burada. Player speed'ini falan her şeyini güncelleyebiliyormuşuz. Buraya.
Aa biz de saldırabiliyoruz.
Şu anda bin beş yüz lira civarı bir şey var. Victory demiş. Bana ne Victory'lerden ya.
Biz mi? Onlar mı belli değil. Şimdi biz olacağız da ne?
Bir dakika. Ha. Sen şunlara var bakayım. Bence güzel oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim.
Aa upgrade yapabiliyoruz. Job follow speed.
Bu ne? Burada kırk dokuz lira şey var. <gasps> Ağaç mı? Hayır. Adayı niye büyüttüm? Yes be, hapis parası kazanıyoruz.
Player speed. Upgrade.
Bir tane daha aldım iki yüz lira arkadaşlar. Bunu da güçlensin. İki, bir iki tane vururuz.
Oğlum polisler benden yavaş. Neyse.
Sen git. Sen çıksın ha. Tamamdır. dokuz lira kazandık. Yes be. Ne yapıyor terbiyesiz işsiz. Vay be. Evet. Bunu da attık arkadaşlar hapise.
Atın. Pol polis olmak ne güzelmiş.
Bu ne, bunlar ünlem işaretliymiş. Aa, bunları güncelleyebiliyormuşuz. Dur bakayım. Ateş hızını bununla bir kere güncelleyelim. Zaten diğeri için bir K istiyor ki o kadar param yok.
Adam ba baton atıyor.
İkisine de bir kere güncelleyek. İyi olmuş.
Adam baston atıyor. Dede bir tanesi tutukladı.
Aa bak, portaldan çıktı bir tanesi bak. Sen niye çıkıyorsun? Öldürün lan şunu.
Şimdi geri ineceğim de neyse.
İkiniz de sıkın. Ben birazcık daha büyüyeyim.
Abi bu polisleri
Ben daha o adamın şeyini
Abi bu elindeki silahları nasıl güncelleyeceğiz bunların?
Güncelleyici. <laughs> Ne demek güncelleyici?
He. Abi üstüne tıklayınca bak polislerin alttaki polislerin üstüne tıkla.
Ne bir dakika. Aa, ben bir şey oldum. Ya tıkladım tıkladım zaten, yapıyorum ben.
Onları upgrade yaptığında daha güzel oluyormuş abi.
Ay bilmiyor sanki. Öyle bir şey diyorsun ki.
Attack my job.
Gidiyoruz. Bu ne lan? Bir tane siyah bir şey geldi.
Adam
Anlamadım.
basketbol topu atan var ya. Allah'ım ne kadar deliler.
Aa, hırsız gelmiş. Oh yes. Seni de öldürdük. Atın bunları hapse. Dur, hapise bakmak istiyorum. Ciddi misin? Hapiste az kişi mi var?
Abi onlar bir süre sonra yok oluyor.
Oo, ikinci world diyor. Bu ne lan? Bu ne? Criminal. Dur dakika lan. Hapishaneyi açıyor galiba. Hmm, tamam, siz de vurun buna. Sen de vur, sen de. Ay. Evet arkadaşlar, iki bin liram oldu. Böyle de zengin oldum.
Ben askerlerin ikisini de iki tane güncelleyici.
Gelsin paralar. Paraları nereden kazanacağız?
Artı elli beş diyor.
Bounty multiplayer. Cop hailing. Cop follow speed. Speed. Şunu belki birazcık arttırabiliriz. Ciddi misin?
Artık ikisinin de yeleği var benim. Yaşasın.
Lan param bitti.
Artık coplar seni daha hızlı takip edecek.
Bu mu yani hızlı şeyin? Bu mu yani hızın? Ne, ne biçim kopsun?
Ben kendi hızımı sekiz yaptım.
Neyse kısak.
Coplarınkini de yedi.
Dört tanesini galiba güncellemem lazım.
Üf, ben, benim gerimde kalıyor coplar ya. O kadar hızlıyım ki.
Sen neden bahsediyorsun? Bir dakika, sen ne dakika. Biriniz buna, biriniz de buna ateş etsin.
Ha senin yere gelebiliyor muyum lan?
İkiniz de bir asker öldürürseniz ben çok para kazanır ve zengin olurum. Yani para kazanmam bana çok artısı olur. Ki böylece daha iyi karakol <laughs> karakol açarım.
Başkalarının adamlarına sataşmayı denedim.
Vay be.
Olmuyor.
Diğer videoda da arkadaşlar çok güzel bir tane oyun var aklımda, onu oynayacağız.
Evet.
O da Siren Kafa oyunu.
Ama fine.
Yani abinin
Süremiyorum. <laughs> Ben süremiyorum.
<laughs> Aa, seni gördüm. Oğlum ne kadar küçük yer yapmışsın.
Kardeş sen niye geliyorsun? Senin askerlerin benim dikkatimi dağıtıyor.
Ben şimdi seni vurmayayım mı? Aç lan fight'ını. Aç.
Açmayacağım, açmayacağım.
Aç.
Lan fight olmuş zaten.
Ne?
Ofladım. Hehe.
Ya. Aç abi.
Bir dakika zombi. Bu şeyler nereden geliyor?
Aa, zombi boğuzu gelmiş.
Oo, Emircan Agon, Türkiye. Bu ne demiş? Bu dünya ikinci dünya. Aa bu ne?
Ateş.
Burası milletin yeri. Hı, buradan başkalarının yerlerine gidebiliyoruz. Burayı kendimiz geliştireceğiz. Yeah.
Hadi dört dört vurarak yeneriz.
Ee, ne oldu şimdi? Gidin bakayım şuna.
Nükleer bomba atan var lan.
Sen niye geldin bizim yanımıza? Niye kaşınıyorsun?
dört nokta dört nokta yedi dört nokta yedi vuruyor.
Biz sana kaşındık. Abi biz kralmışız. Of, kralız arkadaşlar. Yani galiba en çok hasar veren olduk.
Öldürün.
Attım hapse. Ulan en sevdiğim şey. Şu ayağına yanlışlıkla tıklıyorum. Yan kapama tuşu yok mu? Aa, pets de varmış. Petler nerede? Bruh.
Abi adamlara baktım. Adamlar upgrade yaparak petleri açıyor.
He he. <laughs>
Bazı upgrade'lerle.
Dur bakayım, buradan I D yazıyor. Bu ne kadar saçma ya.
Lan oğlum araba, arabası olan bile
on beş yıldız demiş. E ben buraya açtığım zaman bunlar kaçabiliyor mu şimdi? Ben kralım kardeş, kıskanmayın. Öldürün şimdi sizi.
zombi öldürüyor.
Evet.
Para eşittir money. Money, money eşittir bana bir beyin. Zombinin beyni var mı ki? Bana...
Gel polis nerede? Oha! Ne yapmışsın lan? Sen kazanmışsın Utku.
Evet.
Aferin.
Artık polislerim Rocky oldu.
Evet arkadaşlar, ben birazcık daha sınırlarımı geliştirmeyi tercih ettim. Çünkü sınırlar dar.
Bir tane polisim artık o kadar iyi ki.
Oo, bir de ben bunlar... Dur bir dakika. Fight on açarsam ne olur şimdi?
Sana vurabilir.
Ben onlara vurabilir miyim? Oh yes.
Kendi yerini savun.
Ee, ben savunamıyorum. Aa, bana vuruyorlar.
Beni kandırmış. Utku çık bak buradan, çık Utku, çık Utku çık.
Alan bana da vurabiliyor bunlar.
Hırsız.
Abi onlar bana vursun.
Ya bırak ya, bir çık da.
Kendimi feda edeceğim.
Utku bir çık.
Abi beni vursunlar işte.
Oğlum bir çık bir çık. Ben zaten fight off'um. Çık be.
Ben onum işte. Bana vursunlar.
Kardeş çıksana bir göreyim askerlerimi.
Lan baston yedik şurada yani. Kaç yani.
Hadi ateş ettim.
Askerlerime saldırmaya çalışan iyi yürekli ben.
Vay be. At lan hapise. Gitsin hapiste dersin.
Ben çok hızlıyım.
Bana.
Askerlerim benden yavaş gerçekten.
Ee, tamam siz de gelin.
Boss spawning iki yüz yirmi iki seconds.
Siz kimin askerlerini vuruyorsunuz?
I like the seconds.
Sen de diğerini vur bakayım. Ben o sırada şu paralarcık paracıkları alayım.
I like the chicken nuggets. Die please.
Anladık anladık. <laughs>
Please help.
Evet arkadaşlar. Bakalım sıradaki upgrade için bir bin lira istiyormuş. Güncelle ya. Wow. Ne olmuşlar böyle?
Ben onu yaptım bile abi.
Kimin askerleri bunlar?
Yemin asker.
Oha. Hehehe. Artık herkesi öldürüyoruz arkadaşlar.
Yakalayın.
Arkadaşlar burada like atmadıysanız like atmayı da unutmayın.
Arada da bunu söyle abi.
Bruh. <laughs> Dur dakika. Buradakiler dağılmış şimdi. Şurayı full genişletmek lazım. Ya bak orada zombi var. Onu dövmeye çalışıyorlar zibiller. Hey. İyi de ben yaparım ki onu. Belki yani. Yapamam mı bilmiyorum. Tamamdır. Götürün onu hapse götürün. Zaten beş dakika acı çekiyor. Sonra da tekrar çıkıyor. Vay be. Hop. Yummy yummy. Sen ne yaşıyorsun acaba?
Benimkilerin bir tanesi keltoşla.
Ulan arkama niye geçiyorsun? Sana bakacağım. İyi tamam. Ben de böyle bak.
Üf, efsane gücü var.
Bir şey diyeceğim. Şu sanki gerçekten şu sol taraftaki gerçekten polis olmuş gibi. Polis dediğin katı olur.
Zaten polis.
Oo, mis gibi götürdü ya. Vay. Zarar verdi orada. Gelin bakayım götürdünüz mü onları hapislere?
Yes.
Tamamdır.
Topraklar bizimdir.
Bilmiyordum. <laughs>
Senin topraklarında senin ne var yani bunda? <gasps> Topraklarını neden savaş için veriyorsun? Toprakları neden savaş için bir insan...
Hemen bunları aldım. <laughs>
Ben polis oldum.
Vay be.
Bu kim? Bu kim?
Bu kim? Aa, bu yakışıklı da kim? Aa, benmişim. <laughs>
Evet hadi bakalım. Vay be. Polisler polis oldu.
Level iki geldi. Öldürün askerlerim.
Bir an boş yaptım ben de bilmiyorum.
Taşıyın şunu. Bir kişi nasıl taşıyorsun?
Aa, dur bir dakika, yüz otuz yedi liraya buraya güncelleyelim. Sonra aha level bir tuvarak. Öldürün şunu, öldürün. Piyu piyu.
Hmm.
Şu zombi yerine gideceğim arkadaşlar. Oradaki zombiyi öldürürüm.
Ya üç nokta iki K para ne?
Bir dakika. Aa iki kere zıplayabiliyormuşuz da.
Bilmiyor muydun?
İlk defa öğrendim. Hiç de söylemiyorsun bana.
Biliyorsundur diye söylemedim.
Vay be. Boz on altı saniye içinde spam olacakmış.
Abi artık Common Egg açabiliyorum.
Nereden açıyorsun ya?
Ben her yeri açtığımda rastgele bir yerden Common Egg buldum.
He, arkadaşlar petleri para basarak açıyormuşuz. O bu ne? Trafik man. Ne döver misin sen?
Döverler abi.
Polisler saldırın şuna.
Abi sen kralsın, Allah'ın rızası için öldürme.
Aa öldürüyorum lan. O millet sopayla dövüyor. E, bende sopa yok.
Abi onlar Robux alıyor ya.
Aa.
İkinci World'dan. İkinci World'da Robux olarak satılıyor.
Oha. Bir an beni çekmişti. Aa. Trafikmen kimmiş ya? Aa beni aşağı atmaya çalışıyor. Vay be. Hasar vereceğim. Bakalım ödül verecek mi? Onu keşfetmeye çalışıyorum. Şöyle bir üç K para verse her tarafı donatırız.
Lan araba attı bana.
altı bin lira lazım bana.
Ta nereden bana araba attı? Ben sana ne yaptım?
Benim askerlerim dışa çıkmış ya. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Eh, bin param var.
Aa canları gidiyor lan.
Ah, egg açıldı.
Öldürün şunu.
Yeni petim. Bu kaç veriyor? Artı yirmi dört. Jope aldım.
Etraftaki kişilerin şeylerini görebiliyoruz. Aa peti var adamın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan her tarafı açacakmışız.
Oğlum bana nereden atıyor ta bu ya?
Ve buradan da petler geliyor.
Aa, ben açtım.
Sonra bu petlerle de kendimizi güçlendiriyoruz. Yani böyle.
Polislerin canını arttıracak bu güç.
Yani, tabii benim daha petim yok. Şu peti açıp videoyu bitirebilirim.
Ben açtım bile. Neyse.
Evet hadi bakalım hadi bakalım. Trafikmene vurun. Vurun trafikmene. Ya ben geçebiliyorum.
Trafik adam.
<laughs>
Ama saniye saniye açabiliyorsun.
Bakalım en çok kim öldürecek. Ee tamam. Oo elli elli coin verdi. Aha en çok ben vurmuşum lan. Dur ben çok ben vurmamışım. En az ben vurmuşum. <laughs>
En iyilerden üçüncü.
Bir dakika benimki nerede?
<laughs>
Bana sakın reset çekmem gerektiğini söyle. Yok yani çekmem. Bir dakika. Benimki en kötü olanı. Yani benimkinin burada olması lazım. Değil. Benimki nerede lan? Go de. Ben çok zekiyim arkadaşlar. Evet galiba şuralarda bir yerlerde pet var. Şu yüz elli ikili açayım. Şu yüz otuz yedileri de açak. Aynen onları da açtım. üç yüz yetmiş ikiyi de aç. Tamam yeter o kadar, dur.
Aa, para vermeyi upgrade'leyebiliyoruz abi.
Şimdi buraları genişlettik. Buraları hiç genişlemedi. yüz elli ikiye bas.
Para vermeyi upgrade'leyebiliyoruz.
yüz yetmiş ikiye bas. Sonra bir daha yüz yetmiş iki bas. Çıkmasını sana bir sürü asker burada geziyor, hepsini öldürmek lazım değil mi?
Kaç para verecek şimdi?
Ne yapıyoruz?
Hı hı.
Allahu Ekber deyip basıyoruz hepsini. Dur dakika lan. Aa level iki. Ben bugün her tarafı açacağım. Şu pete yine petleri açmak istiyorum. Kaç tane takılıyormuş? Kaç tane takılıyor ya? Söylememiş. iki levellik insanlar çıkıyor.
Ben bak.
Wow. Peki. iki yüz yirmi üç, iki yüz. Aha pet çıktı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan da egg'leri açabiliyorsunuz. Yani böyle her tarafı satın almaya çalışırken arada bir çıkıyor. Ben de çıktığı gibi. Şimdi ben açacağım bir tane. Bakalım ne çıkacak. Aa köpek çıkmış.
Fare.
Bu ne köpek? yüzde yedi vuruyor. Equip'le. Ee.
Abi yedi vurmuyor. Bana
Aha diye. O arkadaşlar oyunun galiba tek kötü yanı egg'i süreyle açıyormuşuz. Ama fazla bir sıkıntı değil bence.
olması gereken de budur yani.
Yani birazcık action yapmak için yapmış. Ama belki bu düzeltilebilir. Ne bileyim. Param olduğu halde açamamak gibi bir şey. Pekala. beş yüz lira kasmam lazım. Şuradan level iki asker yok mu ya? Neyse şu billeri bir bırak.
Ben varım ya.
Vur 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 vur.
Üf, efsane pis bir şey yaptım.
Oh mis gibi para kazanacağım. Mis.
Şu an polislerle benim hızım aynı.
Hadi be bu saniyeler ne kadar yavaş tükeniyor. Aha oho.
Ben şu level ikide bir test edeyim şu ikisi.
Wow. Evet arkadaşlar bu iki tane daha egg açacağız arkadaşlar. Muhtemelen zaten üç tane equipleniyordur da. Bir tane de cat çıkardım. Cat'i de aldık. Oo, cop damage'ini arttırıyormuş. Bu da bounty'yi art. Bounty ne ya? Cop, cop damage'ini arttırıyormuş. Arkadaşlar videodaki son egg'imizi de şu anda açacağım zaten. Bu ne? E, kaç pet equip yapacağımı söylemiş. Bunu satarsam üç yüz, bunu satarsam üç yüz. Yani aynı hesap. Peki arkadaşlar videodaki son peti açıp da videomu bitireceğim arkadaşlar. O sırada da şu askerleri öldürelim.
Hadi bakalım. Ölün siz. Atın şunları hapse.
Atalım hapise. En güzel şey. Hapise atmak.
Hapse atmak güzel bir şey miydi ya?
Ben çok seviyorum.
La bu level ikiler niye çıkmıyor ya?
Aa, üç tane prison.
Dur şurayı da açalım.
Üç tane hırsız buldum.
Bir tane daha level iki. Gelin buraya. Çıkmaz ki. <laughs> Ha Fight'ton açtım bak.
Üç tane hırsız hapise kendisi gidecek.
Oha. Dur bir dakika, bu egg'i açalım. Bu da son evetimizden. Oha, bin iki yüz lira çıktı ya.
Bu ne?
Ulan iki yüz lira kâra geçtim.
Lan pet açayım dedim. Üç tane.
bin lira harcadım arkadaşlar. iki yüz lira, bin iki yüz lirayla geri döndü. Yani aynı para ama iki yüz lira kâra geçti. Peki o zaman e, bu kobu da alalım ve videomuzu burada bitirelim.
Aa, kral artık benim.
Bunu üç yüz elli lira istemiş.
Ya.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Daha fazla video istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şeklinde açarsanız bizi çok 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 mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ee, belki bu oyun seri yapabilirim. Yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İyi seyirler, iyi seyirler. Hoşça kalın. Bay bay.